Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kemik Erdal. Bugün size iddiada 2.5 altı ve 2.5 üstü nasıl bulunur onu tarif edeceğim. 20 maç üzerinden denenmiş. Dün oynanmış maçlar arkadaşlar. 26 Aralık'ta oynanan maçlardan yaptım. Sadece Manchester United maçı gelmemiş. O da 2-0 bitmiş. Orası da enteresan, nasıl o maç 2-0 bitti merak ettim. Şimdi arkadaşlar öncelikle tarif edeceğim. Bakın bu videoyu iyi dinlerseniz ve iyi bir çalışma yaparsanız, iyi bir analiz yaparsanız biraz zamanınızı alacak ama iddiadan para kazanmanın başka yolu yok arkadaşlar. Başka yolu yok. Bu iddiadan böyle ezbere para kazanılmaz. İddiayı maçları çıkan adamlar kurnaz adamlar. Emin olun yani bu onların aklını çelmemiz lazım. Ben size tarif edeyim. Siz de gerçekten bu uygulamayı yaparsanız iddiadan büyük paralar kazanabilirsiniz. Yani ben 20 maç üzerinden şu an deneme yaptım. 26 Aralık dünkü maçlardan deneme yaptım. 20 maçtan sadece bir tanesi bu sistemin dışına çıkmış. Gerisi gelmiş. Öncelikle ben sağdandan yaptım. Siz isterseniz kendi sitenizden de yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Liverpool Leicester. Dün oynanmış maç. 26 Aralık gördüğünüz gibi. 10 tane maçın gollerini topluyoruz. 2, 7, 9, 11, 17, 18, 22, 25, 34, 38 yapıyor. Doğru mudur? Gördüğünüz gibi 38. Ev sahibi toplam deplasmanda attığı ve yediği gol sayısı 38. Deplasmanı da aynı şekilde topluyoruz. 7, 9, 12, 15, 20, 24, 28, 32, 35 ve 39. Gördüğünüz gibi deplasman takımı evinde deplasmanda attığı 7 39 sayı. Öncelikle iyi toplamamız lazım. Bakın arkadaşlar bir sayı bile bu şeyde çok önemlidir. Ne yapıyoruz? 38 ile 39 topluyoruz. Toplam 77 sayı çıkıyor. 77'yi ne yapıyoruz? İki takımın 10 bu maç, 10 bu maç 20 yapıyor. Doğru mudur? Bu 20 maçı 77'ye bölüyoruz. Ortalama gol sayısı 3.85 çıkıyor. Bu da bizim bu maçın 2.5 gol üstü olma ihtimalinin %90 olduğunu gösteriyor. Yani dediğim gibi iyi bir hesaplama. Bakın iyi bir hesaplama yaparsanız, güzel bir hesaplama yaparsanız iki takımın atacağı goller çıkıyor zaten. Bakın 38, 39. Yani iki takım da gol atmış gördüğünüz gibi. İki takım da golcü takım.
Yani burada hesaplamalarımızı çok düzgün yapacağız. Ve inançlı bir şekilde, yani 10 maç değil, 2 maç üzerinden, 2 maç üzerinden yapın. 2 maç 2 maç yapın. Yani 3. maç iddiaya para kazandırır. Tek maç size kazandırır. İkinci maç %60 sizin, %40 iddianındır. Üçüncü maç %30 sizin, %70 iddianındır. O yüzden 100 basacağınıza, örnek veriyorum, 4 maça 100 basacağınıza 2 maça 200 basın, aynı parayı alacaksınız. Şimdi size dün oynanmış maçları göstereceğim. Onları hesaplamadım ama onları hesapladım fakat hesaplarını yazmadım. Bakın 2-0 bitmiş. Benim hesapım, bakın gördüğünüz gibi hesaplamalarıma göre iki takımın da attığı gol 2-0, yani alt biteceği belli. Bu maç alt bitmiş. Ben hesapladım. Ama buraya hesaplamanı yazmadım. Çünkü 20 maç üzerinden siz test yapabilirsiniz. Bakın 1-1 bitmiş. Bu maçın hesapladığımda da zaten burada attığı goller de belli. 20'ye böldüğümde zaten 2.5 altı çıkıyor. Bu maçta hesapladım, 2.5 altı çıkıyor. 26'sında bakın arkadaşlar, ben size kanıtlı olarak, ispat olarak maçları koydum ki siz de bakarsınız. Bu da alt bitmiş. Gördüğünüz gibi attığı goller de belli zaten. Bu da 1-0 bitmiş. Attığı golleri görüyorsunuz. Zaten gollü geçeceği belli değil maçın. Burada gollü geçeceği belli. Attığı goller, iki takım da gol atacağı belli zaten. Hesaplamamızda da zaten o çıkıyor. 0-0 bitmiş. Gördüğünüz gibi. Normalde şöyle anlatayım. Şu maçın kimse 0-0 biteceğine inanmaz. Alt biteceğine inanmaz. Doğru mu? İki takım da gol atar der. Çünkü Belçika Ligi olduğu için gollü geçer. Fakat işte iddaa bu şekilde oranlar ayarlıyor. İddaa da bu şekilde oranlar ayarladığı için gördüğünüz gibi üst biteceği belli olan bir maç. İki takım da gol atacağı belli bir maç. Yani toplayıp bölerseniz zaten iki takım da atacağı gol ortaya çıkıyor. Burada 1-0 biteceği belli. Herkes İtalya'da 2.5 üstü beklerken bu işte analiz yaptığımız sonucu 2.5 altı çıkıyor. Gördüğünüz gibi 3-0 bitmiş. Bu maçın üstü olacağı belli zaten, atılmış gollerden belli. Diğer maçımız gene alt biteceği belli. Yani işte iddaa bu şekilde arkadaşlar. Onlar da hesaplayıp oranları bu şekilde çıkartıyor. 1-1. İki takım hesapladım. İki takımın da attığı gol ortalaması aynı olduğu için iki takım da gol atmış. 2.5 altı bitmiş fakat iki takım da gol atmış. Burada gene hesaplarıma göre iki takım da gol atar çıkmış. 1-1, 2.5 altı çıkmış. Evet, doğrudur. Burada 0-0, 2.5 altı oynarsınız buna. <clears throat> Burada 3-1 atılan goller belli. Topladığınızda iki takım da gol atacağı ve 2.5 üstü biteceği. Ayrıca tekrar gelen bir maç daha geldik. Gördüğünüz gibi maçın atılan goller 1-0, 2.5 alt olacağı belli. Burada atılan goller gördüğünüz gibi iki takım da golcü takım. O yüzden iki takım da gol atmış ve 2.5 üstü bitmiş.
Burada gene iki takım çok gol atmış ve yemiş. O yüzden maç gördüğünüz gibi artı 7 olmuş. Yani bunları iyi hesaplarsanız iddiadan para kazanabilirsiniz. Bakın bu iş kafa işidir, çalışma işidir, matematik işidir. Son maçımız bu arkadaşlar. Sadece bir tane Manchester United maçı gelmemiş. 20 maçı inceledim. Bu 19 maçı yayınladım. Manchester'ı yayınlamadım. Gördüğünüz gibi çok basit bir sistem. Topluyorsunuz. Topluyorsunuz arkadaşlar. Başka hiçbir alternatif yok. Başka hiçbir çalışma yapacaksınız. İyi bir analiz yapacaksınız. %90 başarı elde edeceksiniz. Dediğim gibi ev sahibinin attığı 7 golleri hesaplıyoruz. Deplasmanın attığı 7 golleri hesaplıyoruz. Ortaya zaten çıkıyor. Şey olarak şunu görün. 2 golün mesela örnek veriyorum. Size bir örnek vereyim. 3.85 çıktı, doğru mu? Bu 2.0 çıktı diyelim hesaplamanızda. 2.5 altı biter. 2.58 2.58 falan 2.60 çıktığı zaman 2-3 gol oluyor. Yani hesaplarımız bundan dolayı. Yani nadirdir 2.5 gol üstü bitmiş. O yüzden iyi hesap yapın. Kendinizi ayarlayın. İddia oynarken kafa taslak oynayıp iddiaya para kazandırmayın. Benim yaptığım gibi yapın. Hesaplamalarınızı yapın. Bu şekil çok güzel 2.5 altı üst bulma taktiğidir. Vallahi videomu beğenin. Emek verdim. Deminden beri 20 maçı inceledim. 20 maç incelemek, hesaplamak kolay değil. Yani o yüzden sizden ricam lütfen videomu beğenin. Daha güzel taktiklerle karşınıza geleceğim. Basketbolda bir taktiğim var. Bugün bir deneme yaptım 20 maç üzerinden. Eğer o taktik gelirse onun videosunu da yayınlayacağım. Yani benim yayınladığım videoları YouTube ne derler ona? İzletmiyor. Ya şikayet ediyorlar. İddiacılar beni şikayet ediyor, iddia siteleri. Çünkü bu bilgiler yani 100 kişiden şunu yapacak olan 5 kişidir. Geri kalan 95 kişi ezbere bir iddia oynar. O yüzden sizden ricam lütfen iddia oynarken hesaplayarak iddia yapın. Çünkü iddia da bu şekilde sizlere oranları çıkartıyor. Yanıltıcı oranlar olabilir. İnanmayın. Siz topladığınızda eğer 2.5 üstü çıkıyorsa gözünüz kırpmadan 2.5 üstü oynayın. Oran bu işin oranı yoktur arkadaşlar. Bu işin hesaplaması vardır. Gördüğünüz gibi hesaplaması vardır. İyi hesaplarsanız, gözünüzden sayıları kaçırmazsanız, güzel bak ne diyorum, bir sayının bir önemi vardır. Bir sayıyı yanlış hesaplarsanız kuponunuz yatabilir. O yüzden sizden ricam iyi hesap yapın, kafanızı verin, alın çayınızı, yanınıza çayınızı koyun veya kahvenizi bir yandan yudumlayın, bir yandan iddianın zevkini çıkartın. Ama dediğim gibi kesinlikle borcu iddia oynamayın. Kesinlikle kredi kartıyla iddia oynamayın. Bu size kaybettirir. Hırs yapmayın. Hırs her zaman kaybettirir. Siz tekrar söylüyorum. En fazla 2 maç, en banko 1 maç. İddia size öyle paralar kazandırır ki gelir kaynağınız olur. Herkese bol şans, bol kazançlar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Videomu beğenin. Beğenen bütün arkadaşlardan Allah razı olsun. Beğenmeyen arkadaşlardan Allah razı olsun. Çünkü demek ki ona iyi hitap edememişizdir. Şimdiden herkese bol şans, bol kazançlar.